Emel'cim al tatlım.
Bak Cemal'in araba nerede ya? O da lazım bize.
Tamam.
Cemhan yok.
Arayalım mı kaptanı?
Ha?
Arayalım mı?
Cemal yok. Tabii ki Cemal şeyleri getirsin. Söyle.
Ali'leri mi?
Ali'leri falan getirsin. Ali yok değil mi?
Ali geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Ali'leri getirsin. Onlarla ben bayramlaştım da ondan pek şey etmedim.
Oraya koyalım.
Teşekkür.
İleri koyalım.
Şey Prens Ali değil mi? Prens Ali. Prens Ali değil mi?
Geldi. Uyuyor Prens.
Peki kaptanın da şeyi, eforu güzeldi. Morali güzeldi.
Şimdi arıyorum Cemal abi. Ali'yi alıp gelsin.
Ha, onlar da gelsinler. Onlar da gelsinler.
Ailesi, tamam.
Osman
Onlar gelsinler ama çocuklar durmuyor onların. Hemen şey götürsünler. Bu çocuklar burada koşmaya başladığı zaman bütün bunlar sabote olur.
Aynen.
Orada.
Çocuk sesinden.
Onlar çocukları şey götürsün Ali.
Selam selam abi, nasılsın?
Emel, Emel askerlerin için gelemedim mesela, rahatsız etmesin diye.
Ha, ben iyi bayramlar Şeydeyiz,
Ben kalkamadım.
İşte Emel gelmek
Ben kalkamadım.
var ya, oraya geldik.
istiyordu da dedi rahatsız eder, biraz gitmeyin.
Yok, o benim zaten kardeşim.
Oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Ben kızlarımı ateşlemiş bırakmışım.
Evet.
Gelsene sen de, kaptanın diyor ki bir de Aliler var ya, Prens Aliler, ailesiyle birlikte de alıp gelebilir mi diyor. Hem
Şu anda kaptanın eforu iyi.
Evet.
Yani bunu bugünü boşa vermeyelim.
Fırsattan yararlanalım.
Green Park'tan mı alacak? Orada mı?
Evet, yani oradan aldım.
Ha, evet.
Yasak mı?
Ha, öyle diyor.
Kaptana soralım.
Sizi
Benim olmuyor diye yiyemiyor fıstık.
Kaptanın fıstık.
Şimdi fıstığın yağı karaciğere gidiyor direkt. Badem, badem.
Badem mi yesin?
Badem yiyecek. Kuru badem var ya.
Bir de şey yiyor, kayısı çekirdeği.
Kayısı çekirdeği, kuru badem.
Çok güzel. İşte bu. Kayısı çekirdeği.
Söyle
Kayısı çekirdeği hep götürdük.
Bir de badem var. Hani kurutmaya koyuyorlar ya, yeşil çağla bademi.
Evet.
Badem.
Onu kırıyorsun, tahtası çıkıyor, içinden çıkanlar.
Onu da yiyor.
Ama sakın fındık, fıstık, yer fıstığı vermeyin.
Badem içi
Yer fıstığı.
Fındıktan mı vermiyor?
Yer fıstığı bu.
Yağ karaciğere gidiyor.
Fındık yiyor arada.
Kestane. He?
Fındık yiyor arada. Yemesin.
Bak ben başka bir şey söyleyeceğim ona. Biz şekeri yasakladık biliyorsunuz. Şekeri hiç yok. Şimdi fındık fıstık dediğimiz şeyleri bırakalım. Tarçınlı bir şeyler yap ona.
Tarçın.
Tarçın doğal şekerdir.
Tamam.
Doğal şekerli. Tarçını yesin. Tarçını inşallah şeker hastalığına aşı olarak geliştireceğiz inşallah.
Ceviz?
İnşallah kaptanım.
Azdırmıyor tarçın.
Ceviz de mi almasın?
Allah'ın verdiği bir şey.
Ceviz. Ceviz de mi yemez?
Şimdi onlar konuşuruz, bir liste yaparım size.
Tamam.
Ya da yazın atarız size.
Okey.
Atarız.
Benim anladığım onların yağları karaciğere gidiyor direkt.
Evet. Karaciğere gittiği zaman karaciğer başkalarını besliyor. Benim içimdeki beslemiyor, başka şeyleri besliyor. Hiç risk almayalım.
Tümörü besliyor yani.
Hı? Varsa. Bence yok, kalmadı. Bence kalmadı. Var mı? Gözüküyor mu? Ne kadar gözüküyor? Ne? Ha?
Daha hepsi duruyorlar. Şey küçüldü ama büyük de duruyor.
Nodüller duruyor.
Küçükler de, hatta küçükler gitmiyor ne olduysa.
Erdal Bey var. Veya olmazsa ben onları arayayım, size ulaşsınlar bir şekilde.
Onları gidecek. O zaman tedavi devam edecek. O bir tane 6-8 tane şişe gönderir mi size bizim yaptığımız?
Evet.
Onlar ciddi ilaçlar yani.
Tamam.
Evet, onları alıyor şimdi.
Heh. Onları alacak. Onların için yiyebileceği şekeri de koyabiliyorum.
Tamam oldu. Tamam.
Bu
Tatlandırıcı.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
sonunda var. Şeker geliyor ağzıma diyor. Hatta son verdiği kanlarda şey çıkıyor. Şekeri biraz aşıyor limitini.
Şimdi durma noktasında değil mi? O zaman bir şey daha vereceğiz. Ne zaman döneceksiniz?
Emel, biz buradayız daha.
Ne kadar?
Ağustos'un sonunda. Ağustos'un sonunda.
Sonuna kadar.
Türkiye'deler.
Tamam, çok güzel.
Türkiye'deler yani.
Sonuna kadar.
Antalya'dalar.
Türkiye'de.
Şimdi candaşlarım, ben ola ki önleyici aşı değil, onarıcı aşı ulaşmamış olabilir bir belirli yerlere.
Evet, üç tane aşı geldi.
Evet, 250 cc şey vereceğim size, şu kadar bir ne derler?
Serum mu?
Serum vereceğim 250 cc.
Serum.
Tamam.
Şimdi iki aşı var. Herhalde önleyici aşı işini gördü, önledi, durdu.
Hı.
Frene bastı.
Bize 3 tane aşı verdin.
Onarıcı aşıyı gönderdin mi?
3 verdin. Onarıcı da verdin. 3 kere aşı gönderdin. Mesela ilki önleyiciydi, ikinci onarıcıydı.
İşte onarıcı şey, önleyici durdurur, onarıcı da geri
Geldi.
Hı.
sarar.
Emel daha iyi biliyor mesela.
Tamam, söyle.
O nodüller falan
Akciğer nodülleri çok yavaş.
Lezyon var mı? Nodül değil, lezyon.
Lezyon
Nodüller öyle bir fostur ki balon gibi bir basarsın pist iniverir.
Lezyon,
işte gitmiyor onlar gitmiyor.
lezyon kitle yani tümör. Markör.
Bir de lezyon.
küçüldü. Bayağı küçüldü.
Ama hepsi
Tamam.
Az bir şey kaldı.
duruyorlar, kaybolmadılar.
Bu tek konuşun ya. Kim konuş.
Ha bak şimdi bir iki çok önemli. Bir şu akciğer ya.
Hı hı.
Bir tanesi akciğere böyle yapışmış. Şöyle üç boyutlu bir şey.
Hı.
Ötekisi zamanda hastalık geçirmiştir. Zatürre falan. Leke leke. Burada leke var. Bu farklı, bu farklı. Lezyonu sordum.
Evet.
Ya size lezyonlar iki boyutlu da tomografi olmadığında böyle gözükür.
Ha, bunun bir gölgesi yok mu? Bak tutuyorum bir değil mi? Bir gölge var burada mesela.
Evet, iki boyutlu bir gölge.
Ha, iki boyutlu. Onun için önleyici aşı bir tane daha yapayım.
İşte
Zaten arttırmıştım, sorun yok.
şey diyorlar bayağı.
Arttırmıştım, yaparız.
Bizi bayağı sıkıştırdılar son zaman. İlla diyorlar ameliyat olsun, alalım onları. Biz de kabul etmedik.
Bakın
Yok, son doktor öyle demiyor.
Ne dedi?
Son doktor çok iyi gidiyor dedi.
İşte bu haber bu ya.
Yani
Öbürleri bize teslim edin diyor, devletten para alalım diyor.
Evet.
Tedavi parası.
Hepsini alalım dediler.
Hatta tatile git falan dinlen, böyle devam edelim dedi. O son
He, ondan önceki de alalım dedi. Biz de kabul etmedik tabii. Onların istediğini yapmayınca da böyle ters davranıyorlar.
Doktorlar da ters. Akrabalar ters, doktorlar da ters. İkisi yan yana geldi mi?
Eyvah eyvah eyvah. O nasıl oluyor birbirlerine?
Sen merak etme, yüzeceğim ben Osman'la.
İnşallah, inşallah. Tamam.
İnşallah olacak tabii. Sizinle biz ilk konuşmamızda yeni hastaydı değil mi Osman?
Yeni hastaydı.
Kaptanım da hastanedeymiş. Osman ameliyat olduğunda ben gelemiyordum. Emel bana anne git dedi. <laughs> Geldim işte sizinle görüşmüştüm.
Ay, çok endişeliydi. Benim ilaçları kullandığımı duyunca ben de konuşmak istedim. Dedim kalbini ferah tut, iyileşecek. Kaptan mutlaka ona.
Zaten Emel biliyordu, Emelgil, Ozangil ya. Hiç gözümüz kapalı tamam dedik. Osman hele hemen kabul etti. Emel diyor korkuyordum ki diyor Osman kabul etmezse ya.
Tabii tek endişemiz oydu bizim. Ya kabul etmezsen olacak.
Osman tamam demiş, kabul ediyorum.
Allah'ım da
Ama başkaları sorun çıkarttı bize.
Biliyorum, doktorlar da sorunu körükledi.
Ailede sorun.
Aynen öyle oldu.
Geldi mi? Biralar nerede?
Doktorlar kışkırttı.
Gittiler sanırım organize.
Ama biz hiç kimseye...
Olmadı kaptanım.
Olur yani. Hatta soğanlar
Olsun, siz rahat olun.
Yok yok. Ders vermem lazım. Yazık ya. Benim 3 kere söylemem bile nefes tüketmem. Bak birayı beklerken programı yapamadık değil mi? Mesela yazık bize. Bu bira gelmeyecek. Belli oldu mu?
Bu
Getirelim kaptanım. Kaç tane kim istiyor?
Hayır, zaten su istememiştik. Bira istemiştik buz gibi.
Gittiniz alsaydınız, içenlere getirseydiniz.
Alo.
Burada gitti.
Bana bir telefonla bağlar mısınız şeyi? Yetkili kimse.
Buradan ne aldı?
Kim
Nereye kaptanım?
Yetkili kimse beni bağlayın. Artık işi resmiyete yapalım yani.
Osman'ım.
Mesut Hanım, Kemal'le iki araba sanayiye gidiyorlarmış.
Tamam ben gideyim. Sipariş alayım. Kim ne istiyor?
Evet ya onu yaz. Burada olmaz. Burada ayıp olur. Buraya garson git gel olmasın. Burada yazalım.
Mesut'u arayayım ben o zaman.
Ha?
Mesut'u arayayım mı?
Ama bir dakika önce bir tespit edin.
Osman
Kim ne içecek?
Tamam, ben bir tane bira istiyorum.
Tamam, bira. Tamam.
Oradan al.
Bir yazalım. Bir telefona yazar mısınız?
Birisi not alsın. Not alın hemen aranızda şey yapın yazın gençler.
Tamam. Ya herkes standart bira alacağım işte ya.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Bira içenler ellerini aşağı indirsin. Hadi. Bira içenler. Ben saymam.
1, 2, 3, 4.
Başka yok mu?
5.
4, 5.
Aa bira içecek.
İçecek.
Rekor.
5. Meyve suyu içenler ellerini kaldırsın.
Soda.
Soda.
Tamam.
Bir soda.
İki tane soda.
Sıcak içecek.
Tamam benim.
Üç tane soda.
Üç tane soda.
Üç tane soda. Sıcak içecek. Çay, kahve. Nescafe.
Ben içen yok. Hava sıcakmış herhalde.
İçeride yapılabilir. Yani.
Yani burada biz kahve
Yaparız.
Tamam.
Kahve içenler yapar alır.
Biz onu yapar içeriz.
Kendine.
Osman sen ne içiyorsun ablacığım?
Benim bu benim.
İçeceğim bu.
Olur. Sadece bu benim.
Kahve de içer oğlum değil mi?
Tamam yaparız onu da.
Ne iyi.
Nescafe mi?
Canım benim.
Bu limonlu şekerli limon değil mi?
Sadece bu olur.
Yani şekerli limon değil mi?
Tamam kaç tane oldu?
Kendinden limon mu?
Yani.
Limon evet içinde oluyor. Limonlu soda.
Kaptan.
Ya arkadaşlar bir sayı verin ya susuyorsunuz.
Tamam, tamam.
Tamam, 5 bira, 3 soda. Ne
Kim
Kahveyi de burada kendileri yapacak.
Tamam.
Ya zaten bu yüzden onlarca şey kayboldu.
Şey.
Yemek derdinden, içmek derdinden, ne içersiniz, ne yersiniz, Allah aşkına için derdinden.
Zaman ölüyor.
Yok yok yüzlerce şey kayboldu.
Bir şey olursa telefonundan arayabilirsiniz.
Kayıt kayıt.
Biliyorum.
Tamam.
Ha, tamam.
Ya zaten kaptanın vakti değerli.
Yok işte ya insanlar bir ağızlarına bira gitsin, hafiflesinler.
15-20 dakika bir saat böyle gittim. zaten. Geçen bir kayıtta bir saate yakın çay muhabbeti. Tıngır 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 tıngır.
Ya alt tarafı çay içiyorlar ya.
Bir saat neredeyse.
Alt tarafı çay içiyorlar ya. Bu nedir ya bu 1,5 saat? 1,5 saat çay mı içilir ya? Gelir içersin biter. Sonra mesela meyve gelir. Sonra bilmem ne gelir. Ama şu anda hiçbir garsonumu iş yaptıramıyorum. Meyveyi falan unuttum.
Biz zaten meyve istemiyoruz kaptan. Muhabbette geldik. Bayramlaşmaya geldik.
Evet, biz sizi görmeye geldik.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey önemli değil.
Kaptanım Osman'ın bu ekmek rejimi devam edecek mi da?
Evet, kara buğday. Kara buğday. Kara buğday.
Yesin mi?
Başlasın mı kara buğdaya?
Yani kara buğdayla yesin.
Ben yaklaşık 4 senedir ekmek yemiyorum.
Yediği zaman kara buğday.
Yersem belki kara buğday olur veya ekmeği tamamen çıkardım hayatımdan.
Osman bir senedir hiç yemedi.
Meyve, yumurta, et, balık, tavuk beslenir bir sene. Başka onun dışında bir şey yemiyor.
Hep protein, hep protein.
Kaptan ne diyorsa siz ona
İşte meyve de yemiyor hiçbir şey.
Şey duydunuz mu kara buğday diye bir şey? Biliyorsunuz değil mi?
Esmer.
Esmer buğday.
Esmer.
Yok yok kara.
Kara. Bir de karası var.
Karası var.
Daha mı koyu?
Onu bilmiyorum.
Kara buğday.
Soruşturur buluruz ya.
Daha değişik bir şey değil.
Kaptanım şey salatalık, domates yiyebilir mi?
Kara buğday ekmeği.
Şimdi onlar içindeki her ikisi içindeki mineral dengesi güzel fakat fruktoz denen bir lanet var içinde.
Ha, fruktoz.
Fruktoz şeye takviye gider. Orada duran kitleye.
Yemiyor zaten. Zaten yemiyor.
Glutensiz ekmekmiş yani. Glutensiz.
Zaten hiçbir senedir yemiyor.
Tabii hiçbir gluten yok.
Yemiyor.
Bir senedir hiçbir şey vurmuyor ağzına.
Hani bir iki dilim bile yemedi.
Bir dilim bile yemedi. Hiçbir şey yemiyor.
Maşallah var Osman'ın ya. Biz bak ben başaramadım.
Osman çok azimli yani.
Maşallah maşallah.
Meyve eri gelme hiçbir şey daha.
Hayata tutunuyoruz işte. Ben de tutunuyorum.
İbrahim.
Evet, meyvenin daha tadına bakmadım.
Devam ediyor mu kestin mi?
Devam ediyor. 24 saat.
Çok güzelmiş bu ya. Biraz daha su verir misiniz bana soğuk?
Kaptanım işte burada bak biraz.
Hepsini doldurmayın. Yarım açlayacağım bunu açlayacağım.
Başka, ha,
Erdal, bu Olcay Bey aradı da Mesut'u arayıp ulaşamıyormuş. Orada kimseye ulaşamıyorlar. Damla Hanım varmış. Bu Damla Hanım'a şezlong yok demişler.
Sağ olasın.
Şeyde falan filan. Ben ne yapabilirim ki? Yoksa şezlong ben ne yapayım? Ulaşmak istiyorlar. Yani birisi görüşsün Olcay Bey'le. Yani bu kadının telefonu var. Bu kadının telefonuna arayın, görüşün. Hı hı.
Takviye yapabilirim istersen.
Tamam oldu. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam. Kimse ilgilenmiyor, ben ne yapayım? O ona, o ona, o ona.
Ya bunlar da kayda girsin ki devam ettiriyorum. Yani dinleyenler, Şahin'e de söyleyeceğim zaten onu niye. Bunları kesme diyeceğim mesela. Çok özel olmadıkça bunlar da bilinsin ki dinleyenler buraya geldiklerinde kontrollü hareket etsinler. Yani yemek muhabbeti, çay bilmem ne muhabbetleri yapılmaması lazım.
Bence de kalsın, evet, doğru.
Bak kaç gündür görüşemiyoruz kaptanla.
Zaten yemek ayırdı bize, biliyor musun? Normalde. <clears throat> Normalde biz bir ziyafetler veriyoruz böyle üst üste gelen herkes için. Fakat bunların içinde bir şey çıkmıyor. Yarım saat chat yok.
Evet.
Ne zaman ki millet hadi denize inelim falan filan yapıyor, bir boşalıyor hurra. Orada 40 dakika kurtarıyoruz vatanı.
Ya kaptanım bir ses kaydı dinledim ben mesela. Ben çok üzüldüm. Orada en son diyorsun ki mesela yani ben bir şunu anlatıyordum ama anlatamadım.
Evet.
Anlatamadım bugün bir şey diyor.
Evet.
Kaç saat biliyor musun bir de yani?
Evet.
İnsan üzülüyor yani.
Evet.
Dabbeti yakalamışsın, alamıyorsun bir şey.
Öyle istemiyorsan abla normal soda da var istiyorsan.
Açacak getireceğim.
Bir de ben açarım. Anne ver onu bana.
Ailemden kimse var mı? Soyadı Ayberk'ler Hı?
Baba seninki normal.
Normal ha.
Var mı?
O birisi de kapalı kalsın Emel işte.
Şey ver.
Ben yok, meclisten Ara benimki yok.
Osman da herhalde.
Hamza.
Telefonum yok. Bir sorun var da neymiş bakalım.